Sararmış, Keltepe'nin üzerine inen güneş eteğindeki son kızarıklığı da toplamaya başlamıştı. Kurumaya yüz tutmuş derenin kenarında ilerlerken kurbağalar bağırdı. Az da olsa yeşilini dereden alan ayrık otlarına dönen eşeği elindeki sopayla kovdu. De, bırak şimdi ayrık otlarını. Akşama camiye yetişelim. Hayvan hayır demez bir vaziyette yorgun adımlarla yoluna devam etti. Sıvanan kamış tozları kavrulmuş saman renkli yüzünü kaşındırmıştı. Arif amca ensesinden mendili çözdü, başına doğru sallayıp serinlemeye çalıştı. Ağır adımlarla tepeyi çıktılar. İkindiyle aşağıda serinlemeye çalışan ova bomboştu. Tepe aşağı kendini bırakan eşeğin gemlerini çekti ve "Hele dur bakalım bir soluklanalım" dedi. Yorgun adam semere bağlı su bidonunu eline aldı, çömeldi. Yanaklarından sızan birkaç damla sanki akşamın serinliğini geri getirmişti. İçi garip duygularla doldu. Yaz mevsiminin verdiği yorgunluk yüzünde gülümsedi. Gözlerini, gözlerini gölgeleyen şapkasının ucu tepeyi aşan güneşte kızarmıştı. Loş, serin bir hava ortalığı kaplamıştı. Harmanı kalkan ovadan sökün eden kargalar akşamın battığı dağlara doğru süzüldü. Gözlerini kısıp ovaya bakarken bir saatlik uzaklıktaki köyünü düşündü. Birden, birden aklına gelen düşünceyle kalktı yerinden. Aceleyle bidonu semere asarken gözü heybeye takıldı. İstemeden eli bayramlık kıyafetlere gitti. Poşetlerin çıtırtıları, soğukluğu azar azar parmaklarının ucundan bütün vücuduna yayıldı. Bayramlık elbiseleri giyen kızlarının koşarak kucağına atladığını görür gibi olmuştu. Yeni kıyafetlerinin içinde ne kadar mutlu olacakları şimdiden belliydi. Bayram demek çocuk demekti çünkü. Elindeki sopayı sağa sola sallayıp tepe aşağı ağaçların arasından ilerledi. Boş düşüncelerle inerken yukarı doğru gelen üç karartıyı fark etti. Elinde kirmen çeviren anayla iki kızdı bunlar. İstemeden durakladı. Bu ne hal diye düşünürken gelenleri seçmeye çalıştı. Şu arife günü hem de yarın bayram. Kim nereye gidebilir ki? Bir anlam veremedi. Şapkasını kaldırdı. Açılan alnında serinleyen ter damları yüzünden aşağı doğru kaymaya başladı.
Patikadan salınarak inen eşek çitlenbiyi dönünce kızlarla karşılaştı. Ürken çocuklar analarının arkasına kaçtılar. Ana elindeki kirmeni bırakıp sertleşen bakışlarla eşeğin arkasında beliren Arif amcaya baktı. Arif amca onları rahatlatmak için selamünaleyküm dedi. Eşek sizi korkuttuysa kusura bakmayın. Ana arkasındaki kızlarına döndü. Korkmayın kızlar dedi. Arif amca korkmakta haklılar dedi. Biz de karşılarına birdenbire çıkıverdik. Tedirgin bir vaziyette Arif amcayı süzmeye devam ettiler. Arif amca hangi köydeyiz, köydensiniz dedi. Kula köyündeniz cevabını verdiler. Peki kimlerdensiniz? Çakıcılardan. Doğrusu Kula'yı tanımam ama akşam akşamaya nereye gidersiniz merak ettim deyince Arif amca heybenin gözünü karıştırdı. Bisküvilerin arasına lokum kıstırıp kızlara uzattı. Ama kızlar almak istemediler. Babacan bir tavırla alın kızlar alın dedi. Arife günü beni sevaptan mahrum etmeyin. Kızlar analarının yüzüne baktılar. Hareketsiz, esintisiz bir gölün duruluğu kadar duru yüzünden bir mana çıkaramadılar. Bir vakit sessizlik devam etti. Anaları alın bakalım dedi. Kırıntısını bile dökmeden yemeğe koyuldular. Arif amca anaya seslendi. Hayırdır kızım dedi. Hayırdır, nereye gidiyorsunuz böyle? Kadının yüzü soluklaştı. Akşamın gölgeleri oynaşırken yüzü kımıltısızdı. Arif amca hüzünlü ananın gözlerine biriken birkaç damlayı seçebildi. Sorduklarına da pişman olmuş gibiydi. Ana başındaki yazmayı düzeltti. Kirmeni beline bağlarken zaman kazanmaya çalıştığı belliydi. Hiç dedi. Hiç bağ evine bir uğrayalım dediydik. Arif amca tebessüm etti. Bu arife günü kimse bağ evine gitmez kızım. Hayrola, bir derdiniz mi var? Kızların anasının ısrarı karşısında, o ısrar karşısında gözleri yaşardı kadının. Yazmasının ucuyla sildi gözlerini. Söyle kızım dedi Arif amca. Söyle, söylenmeyen derdin çaresi yoktur. Bulamazsın. Ne desem dedi kadın. Nerede, nereden başlasam bilmem ki. Doğrusunu istersen kızlarımı bayramdan kaçırıyorum bey amca dedi. Hayır olsun inşallah. Niye ki diye sorunca adam neden olacak dedi. Kocam öleli beş yıl oldu. Çocuklarıma giydirecek, onları sevindirecek bir elbise bile alamadım şu ana kadar. Hiç olmazsa onları köyden uzak tutayım dedim. Bayramda başlarını önüne eğip üzülsünler istemedim. Yukarıda komşuların bağ evi var. Bayram bitinceye kadar orada kalacağız. İyi de kızım, hiç mi hısımınız, akrabanız yok? Var olmasına var da onlar da başkalarının avucuna bakıyorlar bey amca.
Arif amca akşamda terleyen başını sildi. Zor kızım zor dedi. Allah kimsenin başına vermesin. Bakışan kızlara bitirdiniz mi kızlar dedi. İkisi de başını salladı. Bir taraftan da gözleriyle biraz daha istediler. Heybeden torbayı çıkardı, uzattı yaşlı adam. Alın dedi. Alın istediğiniz kadar yiyin. Eli diğer heybedeki bayramlık elbiselerine gitti. Hiç düşünmeden onları da çıkardı. Kızların anasına bak kızım dedi. Bunlar benim kızlarımın bayramlıkları. Bu da hanımımın. Hepsini alın. İnşallah üzerinize tam uyar. Alın bunları da köyünüze geri dönün dedi. Yok dedi kadın. Yok alamayız bey amca. Ben bunları alamam. Kesinlikle alamam. Arif amca kararlıydı vermekte. Bunlar dedi sizin hakkınız kızım. Biz kaç bayramdır zaten giyiyoruz. Varsın bu bayram çocuklarım giymesinler. Yeter ki şu yetimler bu bayramı mutlu geçirsinler. Kadın titreyen dizlerinin üzerinde fazla duramadı. Bir eliyle ağaca dayandı. Allah ne muradın varsa versin. Allah sana tam on tane erkek evlat versin. Allah sana mal mülk versin. Allah sana yüz yaşına kadar yaşamayı nasip etsin diye gönlünden gele gele dua etti. Çocuklar ellerinde bayramlık elbiseleriyle patika yoldan aşağı inerlerken çok mutlu gözüküyordular. Analarının ağzında bitmek bilmeyen bir dua seli akarken gözden kayboldular. Alacakaranlıkta kuru derelerin, derelerin üzerinde serin bir rüzgar dolaştı. Arif amca yakın köyden duyulan akşam ezanıyla ovada yalnız başına yürüdü. Önde ilerleyen eşeğe akşam namazı için cemaate yetişemedik ama gerisini getiremedi. Yıldızların göz kırptığı gecede boğazına hıçkırıklar toplandı Arif amcanın. Arif amca altmış yaşını aşarken bir kış günü hastalandı, yatağa düştü. On oğluyla iki kızı başucunda ölmek üzere olan babalarına baktılar. Oğullarından biri baba bak dedi. Baba bak hastasın. İstersen vasiyetini ver, kurtulalım. Sen de o yükten kurtul, biz de kurtulalım. İhtiyarın yüzü değişti. Zorla başını kaldırıp çocuklarına boşuna beklemeyin dedi. Boşuna beklemeyin. İlk iki dua kabul oldu. Üçüncüsü de kabul olmadan inşallah ölmeyeceğim. Üçüncüsü de kabul olmadan inşallah ölmeyeceğim. Hoşça kalın efendim.